Arkadaşlar. Bugün Python'ın nesne tespiti serimizin 3. videosundayız. Sezer Hocam benimle birlikte. Bugün ne yapacağız hocam?
Merhaba. Bugün modeli artık eğitmeye başlayacağız. Gireceğimiz ilk site TensorFlow Hub. Sonra model. Burada TensorFlow Object Detection API ile beraber eğitebileceğimiz modeller var. Bizim bakacağımız Object Detection. TensorFlow 2. Burada herhangi birini indirip kullanabilirsiniz. Ben bu videoda SSD MobileNet V2'yi kullanacağım ama farklı bir şey de deneyebilirsiniz. Benim şu an kullanacağım fotoğrafların çözünürlüğü 300x300 olduğu için bununla daha uygun. Burada kullanım örneklerden, outputlarından bahsediyor. Buradan indirmek yerine Object Detection API yazmıştık önceki videoda hatırlıyorsanız. Buraya girip buradan da bulabilirsiniz. Model Zoo'dan. Burada tüm modeller var. Bunlar hazır edilmiş modeller. Direkt indirip kullanabilirsiniz. Veya kendiniz de üstüne eğitebilirsiniz. Ben bunu indireceğim. Çünkü dediğim gibi benim fotoğraflarım buna uygun. Bunu sol tarafa koymam gerekiyordu. Research, Object Detection. Bunu açıyoruz. Daha sonra Object Detection içine atıyoruz. Bu kısım tamam. Daha sonra config tf2. Az önce seçtiğim modelin config dosyasını buluyorum buradan. SSD MobileNet V2 320x320 kopyala. Training'in içine bunu atıyoruz. Config dosyasını açıyoruz. İçinde modelle ilgili bilgiler var. Mesela num classes, kaç tane class'ınız varsa onu giriyorsunuz. Benim bu videoda bir tane class'ım var. Çanta. Sonra input çözünürlüğü verilmiş. Bu kısımları pek ellemeye gerek yok. Buralar sabit. Max detection per class ben 1 yapıyorum çünkü benim her class'tan aynı anda en fazla bir tane objem olacak ve toplam maksimum tespit sayısını da 1 yapıyorum çünkü benim istediklerim bu şekilde. Classification değil, detection.
Batch size ekran kartınızın RAM miktarına bağlı. Ben 32 verebiliyorum ama bazen hata veriyor. 24 benim için yeterli. 6 GB RAM, ekran kartı RAM'im var. 6 GB ekran kartının RAM'iniz varsa 32 veya 24 deneyebilirsiniz. Daha azsa deneyin. Zaten hata verirse kod kapanıyor. Tekrar azaltıp başlarsınız. Hataların büyük bir sebebi bu yüzden çıkar. Çünkü onun dışında pek hata verecek bir şey yok. Num steps'i eğitim boyunca daha rahat gösterebilmek için azaltacağım. Hatta eğitimi, yani modelin eğitimini daha hızlı göstermek için batch size'ı da azaltıp 4 çok az oldu, 8 yapacağım. Num steps 1200. Total steps tekrardan 1200 olarak belirtiyorum. Warm up steps'i de 200 yapayım. Learning rate 0.8 çok fazla, tık tık infinity'ye gidiyor. Ben bunu 1'e indiriyorum. Warm up'ı da 0.01'e indiriyorum. İstediğim maksimum tespit edilmiş obje sayısı 1. Bunları ayarladık. Şimdi yeniden path'leri ayarlayacağız. Burada bir tane path soruyordu. Burada. Fine tune checkpoint. Fine tune checkpoint dediği demin indirdiğimiz modelin checkpoint klasörünün içindeki ckpt-0 index dosyası. Kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ters slash'ları düz slash yapacağız. Şu bir. Slash'ları düzelttik. Ve sonuna ckpt'yi ekleyeceğiz. Checkpoint ckpt 0. Tamam. Index demeye sanırım gerek yok, anlıyordu. Daha sonra bu kısımlar şu anda kalsın. Kaydediyorum. Bunu aşağı attım. Şimdi Label Image adında bir program indireceğiz. Bize exe'si lazım. Exe'sinin olduğu klasörü arıyorum. Buldum. 1.8.0'ı buradan indirebilirsiniz. İnince direkt açarsınız. Exe'sinden açın. Ben farklı bir şekilde indirdiğim için olsa gerek. Ben direkt command prompt'tan açabiliyorum. Label image. Arayüzü böyle bir şey. Buradan ayarlar yapabiliyorsunuz. Autosave kendi kendine kaydediyor. İşinizi hızlandırır. Single class'ı ben genelde açık tutuyorum. Genelde tek class'ım oluyor. Birden çok class'ım varsa da ilk başta bir class yapıyorum. Başa dönüyorum. Diğer class yapıyorum. Öyle devam ediyorum. Single class her seferinde class'ınızın ismini girmemeyi gerektiren bir şey. Yani girmeyi gerektirmeyen bir şey daha doğrusu. Display labels, label'ladığınız şeyleri ek görüntü üzerinde gösteriyor. Tipimiz Pascal VOC olacak. Bunu değiştirmeyin. Open dir diyerek fotoğrafların olduğu klasörü açıyoruz. Öncelikle size eğitimde kullanacağım dataseti göstereyim.
Bunlar. Önceden çekip label'ladığım fotoğraflar var. Bu XML dosyaları label dosyası. Şu anda bunu oluşturmaya gösteriyor olacağım ben. Fotoğraflar da bunlar. Bu fotoğrafların bir kısmını video açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zip dosyası olarak yükleyeceğim. Eğer siz de bu fotoğrafı denemek isterseniz hazır label'lı bir şekilde. Ama çok spesifik olduğu için kendi objenizin fotoğrafını çekip label'lamayı tavsiye ederim. Bulamıyorum. Masa üstünde çünkü. Kendi kodlarım içinde ilk olarak label'lamayı göstereyim. Fotoğrafların olduğu klasörü seçiyorum. Sonra Change Save Directory diyorum. Tekrardan fotoğrafların, yani bu sefer de XML dosyalarını kaydedeceğim klasörü seçiyorum. Seçtim. W tuşuna basınca veya buradan Create Rectangle Box diye seçebilirsiniz. Fotoğrafı seçiyoruz. Label'ın ismini giriyoruz. D ile ileri, A ile geri. Tek tek fotoğrafları böyle label'lıyoruz. Daha sonra kapatabilirsiniz istediğiniz zaman. İşiniz bittiğinde elde edeceğiniz şeyi de göstereyim. Nerede? SSD Scissors All Back burada. İşiniz bittiğinde elde edeceğiniz şey böyle bir sürü fotoğraf olacak. Şu an burada tek bir label var ama tek label şartı yok. Ne kadar label istiyorsanız ekleyebilirsiniz burada. Mesela insan, tahta, pet şişe, sandalye, priz diye her şeyi ekleyebilirsiniz.
Fotoğraflardan kaç tanesi bize düzgün bir sonuç verecek?
Ben ilk başta 56 tane denedim. Yeterince başarılıydı. Daha sonra 15.000 20.000 lira çıkarttım. Daha da başarılı oldu. Ne kadar çok fotoğraf o kadar başarılı.
Overfit olmuyor mu bir süre sonra?
Tüm fotoğraflar farklı yerlerden ve farklı konumlardan olduğu için bir de ek olarak tanıyamadığı fotoğrafları koyuyorum ben daha çok. O yüzden overfit olmuyor. Training'i geri açıyorum. Config dosyasını geri açıyorum. Bu açık kalsın. Yanlışlıkla kapattım. Daha sonra buradan image klasörüne geliyoruz. Bu arada eğitim fotoğraflarının çözünürlüğü SSD MobileNet için önemli değil. Muhtemelen diğerleri için de önemli değil. Çünkü o kendisi yeniden resize'layıp ona göre şey yapıyor. Modeli eğitiyor. Çözünürlük konusunda bir sıkıntı yaşamazsınız. Benim kullandığım tüm fotoğrafların çözünürlüğü 300x300 bu arada. SSD MobileNet ile aynı çözünürlükte.
Daha sonra buradan fotoğrafı ve XML dosyasını ikisini birden kopyalıyorsunuz. Tabii ben bunun için kod yazdım. Kod kendisinden train ve test iki klasör ayırıyor da gerek yok. Şu anda böyle gösterebilirim. Mesela 320 tanesini aldım. Teste attım. Fotoğrafları da atarken train ve testte aynı fotoğrafları aynı yere atmayın. Bunları karıştırıp öyle atın. Modelin başarısını arttırmak için. Zaten o bahsettiğim kodda bunları önce karıştırıp sonra dağıtıyor. O tip kodları bu eğitimde göstermeyeceğim. Çünkü eğitimin konusu içinde değiller. İsterseniz yorum kısmından sorabilirsiniz veya kendi kodunuzu yazabilirsiniz. Çok da zor değil. Genelde train fotoğrafının sayısı test için olan fotoğraf sayısının 3 katı kadar oluyor. 3 katı ile 4 katı arasında. Ben de öyle yapıyorum. Kopyala, yapıştır. Şu anda test ve eğitim fotoğraflarımız yerinde. Şimdi Object Detection'ın içinde CMD'yi açıyorum. Kullanacağımız ilk kod Python XML to CSV. Şu an burada CSV dosyalarını oluşturdum. CSV, comma separated values demek, yani virgülle ayrılmış veriler. Burada içerdiği şey fotoğrafın ismi, çözünürlüğü, label ve label'ın bulunduğu koordinat. Her biri için bu değerler var. Daha sonra Object Detection'a geri geliyoruz. Benim tekrardan hazır kodlarım var bunun için. Bir yere kaydettim. Her seferinde buradan kullanıyorum. Şimdi yapacağımız şey Generate TF Records. Bu kodları açıklama kısmına koyarım. Oradan ele alabilirsiniz. Hata verecek şu anda çünkü bir hata yaptım. İlk olarak Generate TF Record'a girip birlikte aç. Not defteri kullanacağım. Herhangi bir IDE kullanmaya gerek yok. Kullanabilirsiniz, fark etmez. İlk olarak benim bu kadar label'ım yok. Buradaki label'ları kendinize göre düzeltmeniz gerekiyor. Her seferinde kaç label'ınız varsa ona göre. Benim tek label'ım back. İlk label'ım da back. En başa back yazıyorum. Kaydediyorum. Kapatıyorum. Daha sonra training'i de Labels.pbtxt adında bir klasör açmam gerekiyor. Şey var. Onu da hemen kendi klasörümden bakayım. Label map'miş bu arada. Burada item id name birden fazla varsa item 2 id eşittir ne neyse onu yazıyorsunuz. Böyle böyle gidiyor. Herhangi bir sayı sınırı yok. Tek önemli şey buradaki id ve bag uyuşmasıyla TF record'daki id ve bag aynı şekilde olmalı. Kötü anlattım. Buradaki önemli şey buradaki id 1 iken name'imiz bag. Generate TF records'ta da name bag iken return ettiği değer 1 olmalı. Bunlar buradakiyle ve deminki açtığım kodda aynı olması gerekiyor. Mesela burada id 1 bag iken generate TF record'da da isim bag iken return ettiği değer 1. Birlikte aç. Bunu yapmayacağım. Yanlışlıkla VS ile açtım. Burada da gördüğünüz gibi bag return 1. Bunu göstermek için di. Tamam. İsmini düzeltelim. İsmin çok önemi yok da. Zaten path vereceğiz. Şimdi ismi düzgün olsun. Tekrardan bunu açmıyoruz. Zaten açmıştık. 100 kere açmışım hatta. Kapatayım. Tamam. Tekrardan bunu açıyoruz. Şimdi buradan bizden ne istiyor? Label map path. Label map bu. Kopyala. Uzantımız pbtxt. Uzantısının txt veya pbtxt olmasının bir önemi yok. Ben burada pbtxt olduğunu düşündüğüm için direkt pbtxt yapmıştım. Sonra label map'i kopyalayıp buraya da yapıştırıyoruz. Daha sonra tf record dosyalarının path'ini istiyor. Onlar da burada. Değil. Birazdan oluşturacağız. Deminki kodla oluşturacağız onu da generate tf records'la. Öncelikle tekrardan şu kodu girip şey yapmam gerekiyor bu arada. Research'in içinde çünkü Object Detection'ı bulamadı. Şimdi Python kodu elle yazmıyoruz. Kodu da buradan kopyalayacağız. Şimdi olması lazım.
Gördüğünüz gibi record dosyasını oluşturdu. Record dosyası TensorFlow model etmek için kullanacağı dosyalar train ve testi oluşturdu. Şimdi Object Detection içindeki train.record slash düzeltmesi.
Neden direkt TF Record'a çevirmedik?
Nasıl yani?
Arada SCV'ye çevirdik. Onu mu TF Record'a çevirdik? Ben kaçırmış da olabilirim ama.
Label dosyalarından ziyade CSV dosyasındaki verileri kullanıyor anladığım kadarıyla. Yani label'ların tek görevi daha çok CSV oluşturmak denebilir. Test.record test train object detection training label map. Gereken tüm değerleri girdik sanırım. Tekrardan CMD'yi açıyoruz. Yine kod burada. SSD MobileNet'i eğiteceğiz. Kopyala. Yapıştır. Yapıştıramadım. Lanet olsun. SSD MobileNet eğiteceğiz. Tekrardan bu hatayı verdi. Ah, hata verdi. Label map'i ben alt tire ile yazmadım. Buraya niye alt tire ile gelmiş? Tekrar deneyelim. Evet, sanırım hata buydu. Object Detection'dan ayrı bir CMD açıyoruz. Bu kez gireceğimiz kod da bu. Bu kod da modelin eğitimini takip etmek için.
Modellerin uyumlu olması lazım. Bende TensorFlow 2.3 var. Bunda 2.3 olması gerekiyormuş sanırım. Şu anda model eğitime başladı. Burada adım sayısını ve hata değerlerini gösteriyor. Ama daha iyi takip etmek için TensorBoard'u kullanabilirsiniz. Muhtemelen Object Detection hatasını verecek tekrardan. Vermedi. Tamam. Burada size bir link verecek. Bu linke girip modelin performansını takip edebilirsiniz. Burada örnek olarak kullandığı fotoğrafları gösteriyor her stepte. Burada classification loss'u gösteriyor. Yani sınıflandırma hatasını, konum bulma hatası, toplam loss'un normalleştirilmiş haline, muhtemelen toplayıp ikiye bölüyordur. Burada da toplam kaybı gösteriyor. Learning rate'i gösteriyor burada. Önce 0.0133'ten başlattık. 0.1'e kadar çıktı. Sonrasında adım adım azalmaya başlıyor. Eğitim bitene kadar. Ben 1200 girdiğim için hızlıca değişiyor. Eğer bunu 10.000, 15.000, 100.000 girseydim bu çok yavaş bir değişim olacaktı. Burada da step per second'ı gösteriyor. Şu anda 6 ile 5 arası değişiyor. Batch size eğer 24 girseydim bu 2.5 civarı bir şey olacaktı. Tabi ekran kartını çalıştırıyorsanız. Şuradan düzenli olarak sayfayı güncellemesini isteyebiliyorsunuz. Minimum 15 saniye girip. Veya buradan da izleyebilirsiniz. Şuradan da skalayı değiştirebiliyorsunuz. Biraz daha logaritmik bir hale getiriyor. Genelde ben bunu tercih ediyorum. Buradan da ne kadar filtreleneceğini seçiyorsunuz. Hiç filtrelemeyebilirsiniz. Çok fazla filtreleyebilirsiniz de.
1200 step demiştim. Yakında biter eğitim. Bir de modeli eğitirken size bilgisayarın ne yaptığını da göstereyim. Performans olarak ne kullandığını. Ekran kartını çok fazla kullanıyor. Özellikle CUDA'yı bende şu an gözükmüyor. Tüm RAM'ini alıyor. Normal RAM'den çok fazla harcamıyor. CPU'dan harcamaması gerekiyor. Şu an CPU harcayan şey OBS programı, yapay zeka değil. Bunda harcayan şey OBS'ini tekrar aynı şekilde. SSD harcayan da OBS. Modelin eğitimi sanırım bitti. 1.2K oldu. Şimdi modeli eğittik ama model nerede? Research Object Detection. Training'de checkpoint'ler ve oluşturulan TensorBoard'a gönderilen verilerin tutulduğu yerde burası. Modelde genel olarak bunların içinde. Modeli nasıl exportluyoruz? Tekrardan cmd komutuyla SSD MobileNet üstteki. Evet, modeli exportladım. Burada Object Detection içinde Inference Graph diye bir klasör açıyor. Onun içinde Saved Model, Config ve Checkpoint dosyaları var. Bunu oluşturduktan sonra direkt bunu yükleyip, Saved modeli yükleyip Python içinde çalıştırabiliyorsunuz. Bu yapay zekanın kullanımı ile ilgili örnek uygulama videosu da bir dahaki video olacak. Orada muhtemelen çanta ile ilgili video çekerim ve videoda çantayı tespit edip